Cast Cv kanalından herkese merhaba. Haftalık reyting verilerine göre oluşturduğumuz videomuza hoş geldiniz. Geçen hafta düşük bir izlenme oranıyla izleyiciyle buluşan Hakim dizisi, bu haftada ilgiyi pek üzerine çekememiş gibi görünüyor. 4,16 ile 5. sırada. Haftalardır 4. sırada görmeye alıştığımız dizi Hakim dizisinin de üstüne çıkarak yine 4. sırada yerini aldı. 3 kuruşun reytingi 4,29. Gecenin üçüncüsü olan Yasak Elma her zamanki yerinde ve her zamanki reytinginde yer alıyor. 6,39. Geçen hafta zirveye geçiyordum uğradım deyip tekrar ikincilik koltuğuna oturan Survivor All Star'ın reytingi 6,43. Geçen hafta birinciliği kıl payı kaçıran Alparslan Büyük Selçuklu bu hafta kendini toparladı ve 7,44 ile birincilik koltuğuna kuruldu. Salı gecelerinin sonuncu sıradaki dizisi bu hafta aynı zamanda haftanın da sonuncu sıradaki dizisi Evlilik Hakkında Her Şey. Neden halen final yapmadı derken dış satışlar sebebiyle böyle olduğu bilgisi geldi. Reytingi 5,47, gecenin diğer son sıralarda olan dizisi Masumlar Apartmanı ise 3,40 ile 5. sırada, 4. sıradaki Baba dizisi de yerinde saymaya devam ediyor. Çok iddialı bir konusu olmasa da izlenmeyecek bir dizi değil Baba dizisi. Ancak üst sıradaki rakiplerinin sadık izleyenleri sebebiyle henüz kendi kemik kitlesini oluşturamamış gibi görünüyor. Reytingi 4,02, 3. sırada Batugan'ın Sırrı henüz herkesçe bilinmemişken zirvede gördüğümüz Destan dizisi var. Sır ortaya çıktıktan sonra dizide de aşağı sıralara düşüş başladı. Bu haftaki reytingi 5,77, geçen hafta bir zirve yüzü gören Survivor yine eski yerine geçiş yaptı. Reytingi 6,57, geçen hafta zirveyi Survivor'a kaptıran 3 Kız Kardeş dizisi de yine birincilik tahtına oturuyor 7,23 ile. Geçen hafta yayına başladığında en az izlenen dizi olan Annenin Sırrıdır Çocuk dizisi bu haftada hemen hemen aynı durumda 2,67 reyting alarak yine çarşamba gecesinin sonuncusu oldu. 3. bölümü yayınlanan Kara Tahta dizisinde de durum stabil görünüyor. 3,12 ile yine 4. sırada. Mayıs ayında final kararı alınan Oğlum dizisi de hem sıra hem de reyting olarak stabil durumda. Dizi 3,25 ile 3. sırada. İkinci sırada da entrika dolu senaryosuyla Sadakatsiz yer alıyor. Reytingi 5,77. Çarşamba gecelerinin olmazsa olmaz birincisi Kuruluş Osman. Bu haftada 10,04 alarak top 5'teki liderliğini ilan etti. Perşembe gecesinin Bahtı Kara dizisi Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi o kadar prodüksiyona rağmen bırakın haftanın liderliğini ikincilik yüzü bile göremiyor bir türlü. Bu haftada 4,46 ile 5. olarak günün sonuncusu oluyor. Geçen hafta birincilik koltuğuna oturup bir haftalık geçici mutluluk yaşayan Camdaki Kız bu hafta 3 sıra gerileyip 5,22 ile 4. sırada yerini alıyor. Geçen haftada ikincilik sırasında olan Survivor bu hafta bir sıra gerileyerek 5,73 ile üçüncülük ile yetinmek zorunda kaldı.
Geçen hafta birincilikten dördüncülüğe kadar düşen Bir Zamanlar Çukurova bu hafta kendini biraz toparlayıp iki sıra üste çıkıp 6,06 ile ikinciliğe yerleşti. Perşembe gecelerinin lideri olan Mahkum dizisi geçen hafta bir haftalığına birincilik koltuğundan uzaklaşmıştı. Bu hafta yine 6,40 ile birincilik koltuğuna yerleşti. En çok dizinin yayınlandığı gece olan Cuma gecesinin son sırası çok uzun zamandır değişmiyor. Aşk Mantık İntikam haftaya yapacağı final için gün sayıyor. Bu haftaki reytingi 2,58. Cuma gecelerinin sondan ikinci dizisi bu haftada değişmiyor. Kaderimin Oyunu 3,17 ile 6. oluyor. 5. sıradaki dizi de geçen hafta 3. olarak yayın hayatına başlayan Kasabanın Doktoru dizisi, dizi ilerleyen haftalarda nasıl yön alacak hep beraber göreceğiz. Bu haftaki reytingi 3,17. 4. sıradaki dizi her geçen hafta izleyicilerinden biraz daha kopuyor sanki. Aziz dizisi bu hafta 3,64 olarak haftayı tamamladı. Gecenin üçüncüsü geçen hafta bir sıra yükselen bu haftada yeniden eski sırasına geçen Yalnız Kurt. Aldığı reyting ise 3,68. Geçen hafta sert bir düşüş yaşayan Arka Sokaklar 5,11 reytingle bu hafta kendini toparlayıp ikinciliğe yerleşti. Puanları bir inip bir çıksa da birincilik koltuğunu iyice sahiplenen Survivor bu haftada 6,16 ile birinciliği kimselere kaptırmadı. Cumartesi gecesi Survivor All Star'ı 5,20 ile eski yerine geçiyor. Top 5'e iki dizi çıkaran gecede üst sıralara çıkmak gerçekten hiç kolay değil. Üzerindeki ölü toprağını atıp 7,31 ile yine eski yerine dönüyor Kardeşlerim dizisi. Aynı zamanda top 5'teki yerini de alıyor. Cumartesi gecelerinin acabasız birincisi olan dizi bu haftada bizleri şaşırtmadı. 9,08 ile gecenin lideri oldu. Ancak bu reyting ile maalesef haftanın da birincisi olamadı. Pazar gecelerinin sonuncusu olan Adı Sevgi 3,17 ile yine sonuncu oldu. Dizide azar azar da olsa izleyici kayıpları gözlenmekte. İlk üçe gelince ilk üçün reytingleri birbirine çok yakın. Survivor geçen hafta birinci çıktığı geceden bu hafta 6,25 ile üçüncü olarak çıkıyor. Geçen haftaya göre bu hafta bir üst sıraya çıkan Teşkilat dizisinin reytinginin geçen hafta daha fazla olduğu görülüyor. Bu haftaki reytingi 6,44. Anlaşılan o ki pazar geceleri tam bir kardeşlik gecesi. Neden derseniz ilk üçteki dizilerden biri sırayla her hafta geceyi birinci bitiriyor. Bu haftada birincilik sırası 6,64 ile yargıda oluyor. Geldik bu haftanın top 5'ine. 3 Kız Kardeş 7,23 ile listeye sondan girmeyi başarıyor. 4. sırada geçen hafta listeye giremeyen 7,31 ile Kardeşlerim var, 3. sırada ise 7,44 ile Alparslan Büyük Selçuklu var. 2. sıradaki dizi sürekli bir numarada görmeye alışık olduğumuz bir dizi. Gönül Dağı bu hafta 9,08 alarak ikincilik koltuğunda. Ve birinci sırada uzun zamandır Gönül Dağı'nı yakın takibe alıp sonunda birincilik koltuğuna oturan bir dizi.
Diriliş Osman 10,04 ile haftanın birincisi oluyor. Listemiz burada sona eriyor. Siz hangi dizileri izliyorsunuz yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için lütfen abone olun. Ayrıca açıklamada web sitemizin linkini de ekliyorum. Videosu yapılmayan birçok konu hakkında haberler de bulabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.